Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Minecraft'taki yeni büyüyü gösteriyorum. Adı neydi ya? Sıra neydi? Sinsi falandı. Evet, Çevik ve Sinsi. Bu Bedrock'taki adı arkadaşlar. Bir de bu ayakkabıya basılmıyor. Pantolona basıyor. Basılıyor. Bunun özelliği, dur giyelim. Özür dilerim, hastayım, burnumu çekiyorum. Böyle gidin, shift'e basınca böyle gidiyoruz ya. Pantolonu giyince normal yürüyüş hızımızla gidiyoruz. Bir de hiç ses çıkmıyor. Yani vardından kaçabileceğimiz bir büyü. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugün videoyu yayınlıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.